Yepyeni videodan tekrardan selamlar. Uzun bir süre sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar.
Kız arkadaşımın geliştirdiği hesabı inceleyeceğiz arkadaşlar. Düşük seviyeden yüksek seviyeye getirip nasıl geliştirdiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Her video fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ne tür içerikler çekelim, videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabı giriş yaptık. Çok efsane bir şekilde geliştirmiş gerçekten kız arkadaşıma. Yani hayranlık duyuyorum. Böyle bir şey yok çünkü yani bu kadar iyi geliştiremez. Şimdi göz attım videoyu geçmeden önce arkadaşlar, bu hesap önceden benimdi. Normalde hesabı kendisine verdiğimde altmış veya altmış bir seviye olması lazım. Ve şu an yetmiş seviye arkadaşlar. Nasıl hızlı geliştirdi onun da taktiklerini birazdan bahsederim. Önceki videoda belirtmiştim ama size yine bir tüyo veririm arkadaşlar. Çok hızlı bir derece kasma taktiği var. Biliyorsunuz ki son dönemlerde bayağı popüler oldu. Ondan da bahsederim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle erkek kıyafeti, sonrasında kız kıyafetlerine bakacağız. Kendisi hani biliyorsunuz ki aile kız olduğu için kız kıyafetlerine daha çok önem veriyor sonuçta. Hemen hızlıca erkek kıyafetlerine gelelim. Buradan hızlıca tabii hepsi görülüyor tek tek arkadaşlar. O yüzden buradan da gösterebiliriz isterseniz. Sonrasında e, normal tek tek de gösterebiliriz. Ya da şöyle gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey hesabımızda bulunuyor. Bu arada hesabı sizce tahmini olarak değeri ne kadardır? Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda beraber bir konuşalım edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine çok güzel kıyafetler var. Bunlar normal. Bunları geçiyorum. Böyle çok güzel olanları durduracağım. Böyle kombin yapılabilecek güzel kıyafetler. Bunu almış. Naruto'da elmas karşılığında almış. Ya da biz almıştık diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam video çekmiştik bununla ilgili. Arkadaşlar bu arada dikkatimi çekti. Sizce bu kıyafet ile bu kıyafet benzemiyor mu çok? Yani bir bana mı bu kadar benze-, benzer geliyor yoksa ya aynı neredeyse. Garena var ya, aynı şeyleri getiriyorsun, bizi de kandırıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine güzel bir kombin yapılabilecek bir üst deseni var. Bununla güzel bir kombin yapılabilir üstte. Böyle çok nadir olanları tek tek göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi hesabı yine erkek kıyafetleri de tabii ki almış. Gayet güzel. E, bu vardı zaten önceden. Şöyle tek tek gösterelim. Burada da yine kombin yapılabilecek güzel bir kıyafet. Bunu görmemiştim. Bu nerenin arkadaşlar? Bu hangi kombin? Ben buna haberim bile yok. Hesapta bu nasıl bir şey ya? Bu ne ara geldi? Ben bundan haberim bile yok ya. Neyse arkadaşlar bunu geçelim. Bakalım burada farklı neler var. Oo, bunu da almış. Bak bu bilmiyorum ha. Hesabı gerçekten geliştirmiş. İçine almış bir şeyler. Oo bak kombin yapılabiliyor. Şortu da güzel. Ayakkabısı da güzel. Bir şey değil mi? O ayakkabı da aşırı güzel. Maske sadece çok garip biraz. Üst kısım bu vardı bence. Yine çok güzel. Bu var ya en sevdiğim kıyafetlerden biri bu üst kısmı. Şimdi buradan geçelim. Dediğim gibi burada geliştirmiş olduğu neler var. Böyle güzel kıyafetlere bakalım. Çok güzel ya, bak yeni kıyafetler almış arkadaşlar.
Bu var mıydı hatırlamıyorum ama dediğim gibi diğerlerini geçeceğim. Çok güzel kombin yapılabilecekleri göstereceğim. Bu var da yine güzel bir kıyafet yine almış. Bakalım bunları geçiyorum. Bunlar normal arkadaşlar. Burada yine çok güzel bir kıyafet üstü var gördüğünüz gibi. Burada da yine efsane kombin yapılabilecek bir üst deseni var gördüğünüz gibi. Ben bunu bayılıyorum ya. Önceden millet neler neler elmas bastı alıyordu. Şimdi ise sekiz yüz doksan dokuz mu dokuz yüz doksan dokuza indirimli mağazadan alabiliyorsunuz. Bak bu da çok güzel. Bu değil. Ha bu. İşte var ya bak. Zamanda popüler de bu üst. Bu üst zamanında ne popülerdi be. Bu da aynı şekilde ama sonradan bir değeri kalmadı. E işte yeni, tekrardan gelen şeylerin bir değeri kalmıyor arkadaşlar. Burada da yine bir kombin yapılabilecek güzel bir kıyafet var gördüğünüz gibi. Burada da yine aynı şekilde güzel bir üst deseni var. Ben bunu bayılıyorum çünkü yani bunu yükleme etkinliğini getirmeleri gayet güzel. Yani herkes yararlanabildi en azından. Çünkü elmas fazla yatıramayanlar olabiliyor. En azından yükleme yapabilenler rahatlıkla alabildi. Yapamayanlar da birkaç bir şey yükleyip alabildi çoğu parçasını. Burada yine gördüğünüz gibi siyah tavşan var. Gayet güzel. Zaten bunu da çok seviyorum, siyah tavşan. Bu da yine kombin yapılabilecek güzel kıyafetler. Dediğim gibi zaten diğerlerini gördüğünüz için hızlıca geçiyorum diğerlerini. Burada yine gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir kombin yapılabilecek bir kıyafet var. Burada da aynı şekilde çok güzel bir kıyafet desenimiz var. Bu da normal. Bunda mesela üst kısmıyla çok güzel kombinler yapabilir ki mesela buna bile çok güzel uydu mesela. Şimdi yüklensin bakalım, bunlara geçiyorum. Bu da aynı şekilde üst kısmı yine çok güzel kombin yapılabilecek bir üst. Bu da aynı şekilde çok uzun bir süredir gelmiyor. Mesela bunda çok güzel bir pantol deseni, çok güzel bir üst deseni var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde zaten bu ücretsiz biliyorsunuz. Hepiniz alabiliyorsunuz ama şort deseni efsane. Çok güzel kombin yapılabiliyor gördüğünüz gibi şöyle. Her türlü kombine uyuyor neredeyse. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi yine çok güzel. Zamanda yine çok değerli olup da şu an fazla değeri kalmayan kıyafetler arasında yer alıyor. Bu çok çok güzel. Ben buna bayılıyorum ya. Bunun pantol kısmı, üst kısmı, ayakkabının zarifliğine bakar mısınız arkadaşlar? Saç kısmı deseniz ayrı. Yani bu kombin direkt komple güzel. Gözlük kısmı biraz garip sadece. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel kombin yapılabiliyor. Sadece ayakkabısı çok kalın. Saç kısmı gördüğünüz gibi yine çok güzel. Gözlük de yine çok güzel uyuyor sadece. Çok küçük böyle arkadaşlar fark ettiyseniz. Burada da yine çok güzel kombin yapılabilecek bir üst. Burada da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi kombin yapılabilecek güzel olan üstleri göstereceğim. Burada da yine gördüğünüz gibi hesabı gerçekten bayağı doldurmuş. Yani olmayan şeylerin çoğunu almış. Mesela bu yoktu. Bunu da almış. Bu da yoktu. Zaten bu dinamik ikiliden veriliyor diye biliyorum. Bu yine güzel. Eskilerden vardı. Şu an yok. Uzun bir süredir yok ama zamanında almıştık biz bunu. Bunu galiba ben almıştım aynen. Bunu almış. Efsane. Bunu almış gördüğünüz gibi. Kombin yapılabilecek neredeyse tüm üstler var. Yani zaten gösterdiğim çoğu hepsi kombin yapılabilecek kıyafetler. Gördüğünüz gibi şapkası ve üst kısmı kombin yapılabilecek derecede güzel. Bu da aynı şekilde gövde kısmı ve e, baş kısmı yine çok güzel. Gördüğünüz gibi zamanında yine çok değerli olan ve uzun bir süredir gelmeyen kıyafetlerden biri. Çok seviyorum ya bu kıyafeti gerçekten. Bu da yine gördüğünüz gibi arkadaşlar değerli olan kıyafetlerden biri. Çünkü çok güzel kombin yapılabiliyor ve üst kısmı aşırı güzel, kaliteli.
Şimdi bakalım buradan başka neler var. Burada yine gördüğünüz gibi normal Prens kıyafeti var. Gördüğünüz gibi şimdi yüklensin, gösterelim. Gördüğünüz gibi yine güzel kombin yapılabilecek bir üst. Bunları geçiyorum. Şimdi arkadaşlar erkek kısmına baktık. Erkek kısmı bayağı güzel, dolu. Beğendim arkadaşlar. Hatta hızlıca şöyle göz atalım. Size de göstermiş olayım. Saç kısmı ve şapka kısmı böyle gördüğünüz gibi çoğu zaten kız şeyi. Saçtır vesaire, şapkadır vesaire çok. E, zaten dediğim kız arkadaş aldıktan sonra hesabı bayağı geliştirdik. Kız kıyafetlerine bakacağız. Hani farklı ne almış olabilir bir inceleyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu şekilde maske kısmı yine gördüğünüz gibi Squid Game maske vesaire. Çoğu hepsi var diyebiliriz. Maşallah hesap çok doluymuş ya. Önceden bu kadar değildi. dört yüz on dört üst var arkadaşlar. Yani normalde biliyorsunuz fazla oynanılmayan, fazla kasılmayan hesaplarda ve fazla yatırılmayan hesapta iki yüz üç yüz falan olur. E bu hesaba fazla da yatırmıyoruz ama yani beş, dört yüzü geçmiş üst, dört yüz on beş olabil-, olacak neredeyse. Gördüğünüz gibi üst kısmına aşırı bayılıyorum. Zaten bu hesaptayken kombin yapmayı bayıldığım için bu hesaba giriyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gövde kısmı, üst kısmı kombin yapılabilecek üstler. O yüzden gayet güzel. E gördüğünüz gibi bunu da yeni gördüm. Bunu bir favorileyeyim giyeceğim de. Ya kalsın öyle. Şöyle gördüğünüz gibi yine bir sürü kıyafet almış. Olmayanları da böyle eklemiş. Hesabı da güzelleştirmiş iyice. Pervin'cim. Şimdi bakalım burada neler var. Burada bitsek bitmiyor ya. Kaydırsak bitmiyor. Pantol kısmı yine normal. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Gelelim ifade kısmına. Birazdan kız kısmını da göstereceğim. yetmiş beş tane ifade. Ben verdiğimde hesabı altmış beş falan da on tane yeni ifade falan almış büyük ihtimal. Öyle oluyor evet. Tabii süreli olan ifadelerle beraber bir altı tane yeni bir ifade eklenmiş. Geliş animasyonunu almış. Bu yoktu mesela. Bu vardı. Bunu zaten ücretsiz çıkartmıştım zamanında. Tabii bunu yeni. Bunu da almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok efsane bir giriş animasyonu bence. Şimdi bakalım burada başka neler varmış arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Bunlar gayet normal olan şeyler. Araba deseni gördüğünüz gibi şöyle hemen on bir tane desenimiz var. Gayet güzel. Oo bak bu, bu yoktu bence. Bunu göstereyim. Justin Bieber ücretsiz verilmişti sanki bu diye hatırlıyorum. Bu galiba benim zamanında evet verilen de ücretsiz. Şimdi bu galiba kız arkadaş aile almış. Bu yoktu diye hatırlıyorum. Bunu ben almıştım. Ücretsiz çıkartmışım bunu da. İlk çevirme ücretsizden. Diğerleri de gördüğünüz gibi arkadaşlar yine güzel motor desenleri var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim yavaştan. Tabi bizler yine gördüğünüz gibi bundan kullanıyor ama bu çok iyi ya abi, bu motor nedir? Oyuna gelmiş en iyi motor diyebilirim ya. Şakasız diyorum, en iyi motor oyundaki ya. Geçelim bunu da arkadaşlar. Motor kamyon canavarı arabası gördüğünüz gibi bunlar normal. Bunları geçiyorum.
Böyle çok şaşırtılacak bir şey yok normal bunlarda. Profil kısmında yine gördüğünüz gibi çok da dolu arkadaşlar. Burada yine o bak güzel bir video geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımı. Bu arada kutu biriktirmiş olan arkadaşlarımız varsa ekranda görmüş olduğunuz Instagram'dan bana ulaşın. Sizlerle beraber güzel bir harcama yapalım arkadaşlar. Yani harcamaları derken kutuları açalım. Şimdi gelelim kız kısmına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çok güzel bir kız kombiniyle bizi karşılıyor Garenacığım. Şimdi gelelim kız kısmına. Kız kombinlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben fazla anlamıyorum. Kızlar yolum yani izleyici kız arkadaşlarımız sizce e, kaç puan veriyorsunuz kız hesabı olarak değerlendirirseniz? Az önceki erkek kıyafetlerini de erkek arkadaşlarımız sizler kaç puan olarak değerlendiriyorsunuz yorumlarda belirtin. Çok güzel bir üstte karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bu zaten bu yapasın bence verildi. Bu da bu yapasın kıyafetleri. Bunları geçelim. Bu yapasınkini direkt geçeceğim hızlıca. Yeni bir kıyafet olarak bunu almış. Gayet güzel. <laughs> Karakterin cilvesi de ayrı bir güzel. <laughs> Şimdi bakalım burada başka neler varmış. Bunları geçiyorum bu yapasın. Burada güzel bir yine güzel bir kıyafet almış. Gayet güzel kombin yapılabilir bir üst. Şapka deseni. Ayakkabısı zaten çok çok güzel. Şimdi bakalım burada başka ne varmış. Yine güzel bir farklı bir kostüm almış arkadaşlar. Bakalım burada farklı bir şey var mı? Bu da yine saç. Aslında bununla fazla kombin yapılmaz. Üst kısmına bakayım. Üst kısmı yine evet kombin yapılabilir de yok ya. Yok yok arkadaşlar, bunu es geçtim. <laughs> Şimdi bakalım burada ne varmış. Burada yine güzel bir üst kısmı var. Çok güzel de kombin yapılabiliyor gördüğünüz gibi. Bu maskesi güzel değil. Yok. Sadece üst kısmı bir güzel diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada yine güzel bir kız kombini var. Gördüğünüz gibi baştan aşağı gayet güzel kombinle yapılabilecek kadar güzel bence. Burada yine güzel bir bu yapasın mı galiba? Evet, bu yapasın. Burada da yine kombin yapılabilecek güzel bir kıyafet almış hesaba. Bu da yine çok çok güzel. Bunu da gayet beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle hızlıca geçeceğim. Yani kız kombini yapılabilecek kıyafetler neredeyse var ya. Sonuçta mesela bu tek zaten terlidir. Yani komple baştan aşağı kombin yapılabilecek efsane bir kıyafet diyebilirim buna. Arada bu arada erkek kıyafetleri de görülüyor gördüğünüz gibi. Bunlar bu yapısın zaten. Bu yapastan olduğu için yine normal arkadaşlar. Bunları geçelim o yüzden. Burada yine kombin yapılabilecek bir kıyafet deseni. <laughs> Abi geçelim bunu direkt. Burada yine çok güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar bir üst desenimiz var. Yani genelde sporcuların kullandığı maske deseni diyebiliriz buna. Bunu da gördüğünüz gibi çok güzel bir kıyafet desenimiz var gördüğünüz gibi. Bu da yine <laughs> normal. Ne garip bir kıyafetmiş bu ya. Burada da yine gördüğünüz gibi kızdaki de aynı şekilde yükleme yapıldığı için verilmiş olan kıyafet arkadaşlar. Ee, yine güzel. Bunu da beğendim. Şimdi burada da yine çok güzel kombin yapılabilecek bir üst desenimiz var. Baştan aşağı yine çok güzel bir kombin deseni. Kombin deseni ne ya? Kombin arkadaşlar. Biraz Türkçe gitti. Şimdi gördüğünüz gibi burada da yine çok güzel bir kıyafet desenimiz var arkadaşlar. Buradan aşağı doğru hızlıca kaydıracağım. Göstereceğim tek tek. Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok güzel kıyafetler varmış ya. Bunları da zamanında aldık. Öyle hesapta duruyor. Gayet güzel yani, kombin yapılabilecek üstler. Bunlar da zaman, vay be. Bunun verildiği zaman var ya, bunun ücretsiz verildiği zaman oyunun en en kaliteli dönemiydi bu ya. iki bin yirmi bir miydi? iki bin yirmi, iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir olması lazım. Oyunun en sardığı, oyunun en kaliteli dönemleriydi gerçekten. Burayı da gördüğünüz gibi yine gösterdik. Şimdi tek tek göstersem video çok uzun olur ve sizlere de yani daha rahat bir şekilde görmeniz için yavaş yavaş gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada M dört A bir desenimizden yeni bir şey alınmış. Bu önceden yoktu. Çünkü fazla kasmıyordum hesabı. Kahraman şeyini tamamlamış, hedefini ki almış. Burada yine M dört A bir desenimiz var. üç seviye Evo deseni. Toplam dokuz tane M dört A bir desenimiz var. Level üç arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, A K kırk yedi desenimiz ve diğer A K'lerden yine güzel A K'lerden desenler bulunuyor. Toplam on tane. Bu da zamanda ücretsiz verilen A K arkadaşlar. Burada da yine gördüğünüz gibi Scar desenimiz var. Toplam on tane desenimiz var Scar'dan. Ve bunu da gördüğünüz gibi dört seviye. Burada da zamanında en değerli olan Scar desenlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu üçü zaten zamanın, e, en iyi silahlarından diyebiliriz Scar'ın yani. Burada yine level üç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Groza desenimiz var. Evo silahı. Diğerleri normal desenler. Burada yine FAMAS'ın dört seviye Evo silahı ve diğerleri de normal. Bu da zamanda değerli olan FAMAS'lardan diyebiliriz. dokuz tane FAMAS'ımız varmış bu arada. A N doksan dörtten normal desenler var. O kadar ağam şaham bir şey yok. Normal gelelim para falan. Gördüğünüz gibi Evo'nun var. Evo silahının da var arkadaşlar. Normal desenler var ki normal olanlar daha güzel gördüğünüz gibi. Bunlar zaten atölyeden zamanında almıştık arkadaşlar. beş artı iki ve gördüğünüz gibi üç artı bir şeklinde. Yalı Çapkın'dan üç desen. Bunda yine normal desen var. M on dörtten toplam yedi tane desen var. Bir tane süreli. Diğerleri de gayet normal desenler. üç S K S bir C V'de sekiz tane ağaç kakan, bir tanesi süreli. Gördüğünüz gibi A C seksenden toplam beş desen. Bunlar da gayet normal desenler. M iki yüz kırk dokuzdan üç, M altmıştan bir, Kort'tan da yine bir tane desenimiz var. Geldik en sevdiğim yakın mesafe silahlarına arkadaşlar. U M P'nin eski deseni büyük ihtimal vardı oyun hesabında. Aynen gördüğünüz gibi eski U M P deseni hesabımızda bulunuyor. Toplam sekiz desenimiz var U M P'den. M P beşten de bir sekiz tane desen. Normal desenler. M P kırktan Evo yok. Normal silah desenlerimiz var gördüğünüz gibi. Toplam altı tane desen bulunuyor. Burada yine gördüğünüz gibi P doksandan dokuz tane desen, gayet geliştirmiş hesabı vardı kız arkadaşım. Yani önceden bu kadar yoktu. Burada yine beş tane Thompson desenimizden var. Gayet üç tane de birbirinden efsane Thompson desenimiz var. Gördüğünüz gibi buradan toplam dört tane vektör deseni.
Makon'dan sekiz. Bizon'dan iki tane desenimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir bakalım üç tane miydi? iki tane miydi? üç taneymiş arkadaşlar. Bu arada düzeltiyorum. M bin on dörtten gördüğünüz gibi üç tane desen, Spas on ikiden arkadaşlar. Toplam altı desen, M bin sekiz yüz seksen yedi iki, Mag yediden altı desen, Şarj Bozan'dan iki desen, Trogon'dan bir ve gördüğünüz gibi M beş yüz doksan'dan da iki desen, gayet de güzel bir M beş yüz doksan deseni bulunuyor. Burada yine gördüğünüz gibi hızlıca gösteriyorum. Bu arada M seksen iki gayet güzelmiş. Burada da yine normal etrafında ışıklı mışıklı güzel ya. Bunlar da yine güzelmiş arkadaşlar. Şifa tüfeği ücretsiz galiba almış. Bu yoktu. Tabancalarda gördüğünüz gibi arkadaşlar desenlerimiz bu şekilde. Hızlıca gösteriyorum. Bu arada bu çok güzel. Bunlar nereden verdi arkadaşlar? Bilgisi olan var mı? Nereden verildi bu? Uzi'den toplam arkadaşlar beş desen. Bunlar da gayet normal desenler arkadaşlar. Tavadan on sekiz desen. Paladan on sekiz. Beyzbol sopasından yirmi iki tane desen var arkadaşlar. Bayağı yükseltmiş. Katana'dan dokuz tane desenimiz var. Gayet güzel desenlerimiz var aslında. Tabii kız arkadaş istediği desenden devam ediyor, kullanıyor. Yoksa böyle gördüğünüz gibi yine güzel desenlerimiz bulunuyor. Tırpandan on üç tane gördüğünüz gibi. Yumruktan da üç tane desenimiz var zaten ki en güzel yumruklar diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bunları da zaten iki tanesi ben almıştım. Bir tane de kendisi eklemiş hesaba. Arkadaşlar güzel, hesabı gayet geliştirmiş. Seviye olarak daha bir gelişmiş arkadaşlar. İçerikte çok bayağı kız kıyafeti dolmuş. Çünkü kız kıyafeti o kadar yoktu. Erkek kıyafetlerinden, kıyafetlerinden de tek tük şeyler eklemiş. Hesap seviyesini dediğim yetmiş seviye yapmış. Yani ben hesabı verdiğimde on bin like'tı. Şu an on altı bin like olmak üzere. Yani bayağı yükseltmiş hesabı diyebilirim size. Bayağı iyi kasmış. Bu arada arkadaşlar böyle bir bakalım. Buradan belki güzel bir, e, yani burada bir şeyler çıkartırız. Bir harcama yapalım. Biliyorum kız arkadaşım sevmiyor bunu harcamamı ama yine de hoşuma gidiyor harcamak. Bilmiyorum nedense. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar biliyorum bana kızacak ama yine buradan da harcayalım ya. Bilmiyorum, ben böyle harcamayı seviyorum arkadaşlar ya valla. Bilmiyorum, ben altın harcamayı ve elmas harcamayı çok seviyorum. Böyle durmadan biriktirip harcıyorum. Tamam, burada çıkmadı zaten, bana kızmaz, bir şey demez ya. <laughs> Şimdi gelelim bakalım arkadaşlar, kırmızı jetonla ben bunları harcamayı niyeyse çok seviyorum. Gelelim buradan kıyafetler. Ben şimdi aslında iyilik yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak mesela buradan bir kıyafet aldık. Hesaba eklendi mesela. Gelelim. Şimdi buradan yine gördüğünüz gibi yine bir kıyafet aldık. Bir üst kısmı pardon. E şimdi iki yüz elli dört parçamız kaldı. Buradan tek tek hesabı mesela ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan bir şey daha aldık.
Alacaksınız arkadaşlar. Böyle hesabın hesabın değeri artacak yani. Evet biliyorum bunlar pek değerli bir şey değil ama hesap e, mesela örnek veriyorum satınca kıyafet deseni ve pantol deseninin sayısına genelde bakıyorlar. O yüzden dediğim gibi bunlar değerli. Bunları almakta fayda var. Zarar olmaz arkadaşlar. Kısa günün kârı. Gördüğünüz gibi buradan da bir başka bir şey var mı alabileceğimiz? Buradan da güzel bir üst desenimiz var. Bunu da almış olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bakalım burada alabilecek bir şey var mı? Bizler de hani videodayken bir şeyler almış olalım. Evet biliyorum biz almıyoruz ama yine de alalım yani arkadaşlar. Lafın gelişi yani. Bakalım buradan başka alınabilecek bir şey var mı? Klan mağazası o maşallah süpürmüş zaten. Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Uzun süredir video yoktu, artık sık sık video gelmeye başlayacak, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.